ve öncelikle hepimize geçmiş olsun. Üzülerek görmekteyiz ki memleketin her tarafı ateşe verilmiş durumda. Ama yine üzülerek görüyoruz ki iş bilmez yöneticilerimizin elinde memleketimiz heba oluyor. Şimdi ben buradan Tarım ve Orman Bakanı'na sormak istiyorum. Yüz kere söyledik, yüz kere soru vergisi verdik. Bu uçaklar nerede? Dokuz tane filo alınıyor bu ülkeye. 630 milyon liraya buraya saray yapılıyor. Nerede bu uçaklar? Tarım ve Orman Bakanı biraz utanması, arlanması varsa derhal istifa etsin. Elbette burada bir sabotaj varsa, kundaklama varsa bunun hesabı sorulur. Ancak yaran orman yandı, canlılar, kuş, kurt hepsi bitti. Bunun hesabını kim verecek? Yazıklar olsun. Yüz kere söylüyoruz. Sanaya gelince para var ama uçak almaya para yok. Bu inatınız diye. Bunu mutlaka onlardan da hesabını soracağız hep beraber. Hepimize geçmiş olsun. Bunların sonuna kadar takipçisi olacağız.